Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Subway Surf oynuyoruz. Bu benim süper Subway Surf'te ilk videom kanala.
Artık seride artık.
Artık bu yeni seri oldu kılıç. Bu yeni serimiz yani Cypher Surf. Arkadaşlar. Size nasıl desem, ben en son yapıyordum. Aa, bunu çıkmış. Bu neymiş? Yeni etkinlik. Gir gir. Bunların etkinliğiymiş. Gir aksiyona. Oyna. Aa bak, buradaki karakterler. Hoppa hoppa hoppa. Uçuyor. Heh, ayakkabıyı seçiyorum. Ben Subway Surf'ü önceden de biliyorum. Sizin de bildiğinize eminim. Hmm, Challenge çeki. Bu yeni seri Subway Surf yani arkadaşlar. Hem de Brawl Stars güncellemesi gelince başlayasım geldi. Güzel olur diye. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu moddan çıkalım. Eve gidelim. Arkadaşlar.
Lan oyunda bug yaptı gözücü.
Ne oldu? Şu bunları veriyormuş. Hemen arkadaşlar ben şu dakikaya kaya gideyim. Hadi oynayacağım arkadaşlar.
Peki aldın mı?
Sizin de Subway Surf oyn.
Aldın mı?
Hayır, almadım. Arkadaşlar sizin de Subway Surf oynamanızı tavsiye ederim çünkü Brawl Stars güncellemesi geliyor. Ben robot alacaktım ya. Bunu alacağım. Almam gerekiyor. He, on iki bin T L. Benim alabileceğim başka bir şey yok galiba.
Ay onu ben mi? Arkadaşlar Subway Surf videosunun gelmesini istiyorsanız kanala like, abone atmayı unutmayın.
At.
Atmayın. Hızlıca yeni videolar geliyor arkadaşlar. Baya. Şuradaki altı tane şeyle konuş. Aa, bunu açtım. Ha. Ha. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Arkadaşlar geldim. Video kapanmadı deme. He, şuna gideceğiz. Safeysörf oynuyorduk. Yine gideceğiz arkadaşlar maalesef. Sizin de Safeysörf oynamanızı tavsiye ederim. Beraber oynayabiliriz istiyorsanız. Yorumlarda on video gelince biliyorum. Arkadaşlar çok yoruldum ama geldim. Oo, reklamı parçalıyor köpek. Ben reklam yok diyor. Ödülü ala tıkladım. Anladım. Kaçta acaba ne ödül? Gizemli. Gizemli süper kutu. Ücretsiz üç yüz altın. Ne yarayacak ki zaten. Koşu şey mi arkadaşlar? Şöyle koşuyoruz ya, iz bırakıyor ya. Arkadaşlar yeni karakterimizle başlayalım. Ona. Arkadaşlar diğer şeyin üstüne çıkınca heh, yere değmek yasak yapacağım şimdi. Yere değersem yeniden oynaman gerekiyor. Ha.
Aldım. Bu ne ya? Yazdığımı okuyamadım arkadaşlar. Neyse şimdi yapalım. Geri değmek yasak. Eh, burada yapamadık. Ama rekorumuz gitme. Hayır, onu alamadım. Altın. Hop. Arkadaşlar bakın. Sağ. Ver. Çarptık. Arkadaşlar. Hmm. on video gelince gelince beraber Subway Surf oynarız. Takip tabii. Arkadaşlar ben ilk araştırayım azıcık. Arkadaş falan hiç olmadan takip ederim. Azıcık araştırayım yani nasıl bir şey. O zaman oynarız. Belki aklıma fikir falan aklıma rastgele bir şey bakarsam falan olursa beraber oynayabiliriz. Siz bana yorumlardan kodunuzu söyleyeceksiniz. Ben de bilmeye çalışacağım. Hayır yani ne bilmeye çalışması. Yani sizin kodunuzu söyle... Yani nasıl desem ya. Ne diyecektim unuttum. Yani siz benim isminizi söyleyeceksiniz. Ve bana arkadaşlık şeyi verecek. Ya sürekli ölüyorum. Neyse arkadaşlar altın toplayacağız ve oradaki kostümü almayı deneyeceğiz. Oradaki robot. Ya sürekli ölüyorum. Neyse şimdi harcayacakken harcadım. Neyse boş çok vardı. Yeniden öleyim. Keşke var. Sürekli ölüyorum. O sırada sürekli ölen ben. Ya bu sefer harcayamıyormuşum zaten. Bayağı hızlanmıştı arkadaşlar. Hızlanmıştı bayağı, o yüzden yapamadım. Başladık. Arkadaşlar polis bizi kovalamasın. Subway Surf güncellemesi gelin gelecek, hem Subway Surf hem de Brawl Stars işbirliği. Nasıl ol?
Ben o kadar da bilmiyorum ya.
Neyi?
Ben o kadar da bilmiyorum.
Ben o kadar da bilmiyorum yani arkadaşlar. Hmm, yani hmm, çok nasıl bir şey olacağını bilmiyorum da ama Safeysörf güncellemesi gelecek. Videosunu falan da izlerim. Tamam mı? Yani sadece iki kostümü biliyorum. Onların birisi Hank'in kostümü, birisi Em Emz'in kostümü. Ve Cadılar Bayramı'nda da bir tane Crow'un kostümünü biliyorum. Yani Doktor Crow. Doktor Crow kostümü, oha arkadaşlar çok. Ama en azından daha da yok. İkili paralar geliyordu. Ben acaba neye tıklamıştım? Video bitince bakarım arkadaşlar. Koş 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 koş. Ha, reklam izlemeliymiş. Ben neden reklam izleyeyim ki? Yani o şeyin ne olduğunu da bilmiyorum. Mıknatı uçma şeyini alamadık. Evet, tüm paraları topluyoruz. Heh, öldük. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Unutmayın diyorum. What reklam çıkıyor ya. Videonun ortasında reklam çıkmayı ben hiç sevmiyorum. Kaç T L oluyor? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Hmm, kanala like ve abone olmayı da unutmayın. Ve bay bay. Kendinize